Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Tempra. Müşterimiz, devamlı müşterimiz de kaza yapmış, emanet vermiş birisine arabasında. Bu arabayı da daha yeni almıştı. Şimdi Ankara'dan almış. Araba kaza yaptıktan sonra biz lifte kaldırdık. Böyle bir işçilik olmaz. İnsan hayatıyla bu kadar oynanmaz. Yani herkes evine ekmek götürüyor ama yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Araç sahibimiz arabayı kaldırıma vurmuş. Tablo kopmuş. Bu önemli değil. Bunun tamiratı olur. Değişimi olur. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir problemimiz var. Bu arabanın şasesi çürümüş. Şase çürümüş. Bunu yapan kaportacı ustamız, Allah razı olsun, arabaya buraya silikon, köpük. Bakın köpük sıkmış şasenin içerisine. Burada silikonlar var bak. Silikon bunlar. Bak silikona bak. Yani usta sen bu işi para karşılığında yapıyorsun. Yazık günah. Çoluğuna çocuğuna ekmek götüreceksin. Evine ekmek götüreceksin. Böyle bir işçilik olmaz. İnsan hayatı bu kadar ucuz değil. Allah muhafaza. Yolda adam daha büyük bir kaza yapsa yani bunun izahı olmaz. Şunun bir izahı yok yani ya. Hani insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Rabbim beterinden korusun. Ya daha büyük bir kaza yapsaydı araba sahibi, ya içinde çoluğu çocuğu olduğunda kafa kafaya bir kazaya girseydi. Ya böyle bir işçilik olur mu? Arabanın şasesi ya bu. Şase ya. En yük taşıyan yeri. Allah muhafaza. Daha büyük bir şey olsa bunun kimse izahını yapamaz. Yazıklar olsun. Başka bir şey demek istemiyorum. Böyle işçilikler yapıldığı sürece insanların hayatı her zaman tehlikede. Eski dahi olsa sen bu işi yapma usta. Gerekirse araç sahibine de ki ben bu işten para kazanmak istemiyorum. Ben bu işi yapmıyorum. Götür yapabilen varsa yapsın. Ama Rabbim böyle ustaların sonunu getirsin diyelim. Yazık günah yani. Arabanın en önemli yerini bu tarz bir işçilik kesinlikle olmaz. Ha, herhangi başka bir yeri olur. Örnek diyorum taban olur. Şura olur. Veyahut da şu kısım olur. Yaparsın. Silikonla kapatırsın. Ufak bir çürüğü kapatırsın ya da bir köpük basarsın. Ama arabanın en önemli yerine, şasenin içerisine köpük sıkıp silikonla kapatmak olmaz ya. Yazık günah ya. Bir şey demek istemiyorum. Şimdi biz bu aracın tablasını değiştireceğiz. Araba sahibiyle konuştuk. Tablo civotaları muhtemelen yerine gelmeyecek şaseden dolayı. Sonrasında biz bu arabayı bir şekilde yürür hale getirip araç sahibiyle konuştuk. Götürüp kaportacıda arabanın motorunu gerekirse indireceğiz. Şaseyi kesip yeni bir şase montajı yapacak. Yapılan işçilik tertemiz olmak zorunda. Biz elimizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Olabilir, biz de insanız. Yeri gelir görmeden, istemeden, bilmeyerek bir hata yapmış olabiliriz ama telafisi her zaman önemlidir. Her zaman telafisini de yapmaya çalışmışızdır. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.